İyi günler. Uygun Kalite nokta com'a hoş geldiniz. Şu anda süs amaçlı balık sırtı antenin tanıtım, tanıtımını yapacağız. Siyah balık sırtı anten. Şu anda böyle blazer ambalajında gelmekte. Bu şekilde ambalajından çıkartıp içini inceleyeceğiz. Bu şekilde ortası boş, süs amaçlı antendir. Bunu arabamızın rengine sprey boyayla boyayabiliriz. Altına bir kağıt koyup sprey boyayla bu şekilde etrafını boyadığımızda aracın rengine benzer bir renk olabilir. Veya bunların siyah, beyaz ve gri renkleri mevcuttur. Diğer yayınlarımızda bu diğer renklerin de tanıtımını yapacağız. Bu şekilde bantlarını çıkartacağız. Aracın uygun arka tarafında düz yerine bu şekilde bastırarak bir dakika kadar sıkı şekilde bastıracağız. Ve bunu yaparken kuru, tozsuz, temiz olması gerekmektedir. Bu şekilde bastırdıktan bir dakika sonra bıraktığımızda bu bir daha çıkartmadıkça düşmeyecektir. Ürünümüz süs amaçlı balık sırtı anteni. İyi günlerde kullanın. Teşekkürler. Bu kadar.